Evet, 30. sorumuzda işleminin sonucu kaçtır denmiş arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman burada köklü sayılarda eşlenikle ilgili bir işlem ama hemen eşlenikle çarpınca biraz uzun sürebilecek bir işlem. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bunun paydasındaki 5 eksi kök 5'i şu şekilde yazalım. 5 yerine kök 5 çarpı kök 5 diyelim. Eksi kök 5. Şimdi yukarıda kök 5 parantezini alıp, alt tarafta kök 5 parantezini alıp kök 5 eksi 1 bulabiliriz. Şimdi sadeleştirmesini yapalım. Kök 5 eksi 1'ler birbirini ne yaptı? Götürdü. O zaman geriye kalan 10 bölü kök 5 olacaktır. Şimdi bunu eşleniği olan kök 5 ile genişletelim. 10 kök 5 bölü kök 5'lerin çarpımı 5 yapar. Bu da 2 kök 5'e eşit olacaktır. Cevabımız C seçeneği olmalı.